Eğer bir işi yaparken içinde aşk ve tutku varsa o iş mutlaka çok daha farklı ve çok daha güzel oluyor.
Başrolünü Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisine Dubai Prensi Seymen rolüyle konuk olan Mert Öcal, Bebek'te bir kahve dükkanında görüntülendi.
İyi seneler.
İyi seneler. Hı hı.
Şöyle bir yürüyüş yapayım dedim.
Hı hı.
İyi ki de çıkmışız. Güneş de çok güzel. İnşallah bozmaz hava.
Soğuk algınlığı geçirdiğini anlatan Öcal'ın maskesiz olması dikkat çekti.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Sen Çal Kapımı dizisine katıldınız.
İyiyiz biraz. Evet evet konuk oyuncu olarak e, katıldık. Bir süre oradayız. Biraz hastayım. Soğuk algınlığı yaşıyorum.
Geçmiş olsun.
Vallahi fazla. <laughs> Korona değil ama. Herkes böyle bir panik oldu. Biraz dedim hastayım evde ilaç içiyorum falan. Korona mı oldu falan. Yok dedim, korona olmadım. Test yeni yaptırdım.
Hı hı.
Birkaç güne geçer.
Anladım. Ee,
Cebinden maskesini çıkaran Mert Öcal'a geçen yıl katıldığı Survivor yarışmasının hayatında neleri değiştirdiği soruldu.
artık hayatınızda neler değişti?
Ya çok bir şey değişmedi aslında. Yani aynı kaldığımız bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Benim zaten böyle izole sakin bir hayatım vardır her zaman. Aynı şekilde devam ediyor. İşimize gücümüze bakıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Bazen yeni projeler oluyor, onlara işte bakıyoruz. Bazılarını değerlendiriyoruz, bazılarını yapmayalım, erteleyelim diyoruz. Mart, Nisan gibi iki projemiz daha var. Onlar çok güzel projeler. Onların sürprizini verelim buradan. Zaten biraz söyledim, bekliyorlar. Onlara aslında odaklanıyorum şu anda.
Biraz spoiler alsak.
Bir de yani dijitalle alakalı bir şey olacak. Bir de Bir de kısa bir süre sonra güzel bir sürprizim olacak.
Cevabımızı aldık.
Bir, bir hafta on gün içerisinde.
O peki neyle ilgili?
O da yine televizyonla alakalı bir şey olabilir.
Televizyon.
Ünlü oyuncu geçen sezon Survivor yarışmasının karantina dönemine denk geldiğini ve bol entrikalı geçtiği için de çok izlendiğini belirtti.
Aslında çok uzun bir modellik ve oyunculuk geçmişiniz var ama insanlar sizi Survivor'la e, tanıdılar.
E tabii şimdi geçen sene pandemiden dolayı e, yarışma bir hayli izlendi.
Hı hı.
İnsanlar daha fazla sağ olsunlar e, izlediler. Evde kapalı olduğu için herkes. E, o da tabii hani bizim daha çok e, tanınmamıza sebep oldu. İyi de oldu, güzel oldu. Şimdi yenisi başlayacak biliyorsunuz dokuz Ocak'ta.
Evet.
dokuz Ocak'ta yayın var. Valla ben de merakla bekliyorum işte bakalım yani kimler katılacak. Şimdi geçen sene çok iyiydi yarışma ya. Biz geçen sene çok eğlenmiştik. İzleyici de aynı şekilde çok mutlu olmuş. Bu sene o yüzden ben de çok merak ediyorum nasıl olacak diye.
Ve hala konuşuluyor hem yarışma hem de yarışmacılar.
E biraz entrikalı geçti herhalde geçen sene, ondan olabilir.
Geçen yılın ilk altı ayını Dominik Adası'nda geçiren Mert Öcal, yeni yılla ilgili dileklerini paylaştı.
Herkesin yeni senesi inşallah çok güzel geçer, sağlıklı geçer en başta, huzurlu geçer, bol kazançlı. Şu korona illeti bir an önce biter inşallah. Aşılar gelir, hayat normale döner. Yani tek temennim bu çünkü hakikaten ülke bu koronadan dolayı bütün dünya, başta ülkemiz çok zor bir dönem atlatıyor. Artık ben de çok yoruldum. Bir de ben hani sizin gibi bir senedir yaşamıyorum bu olayı. altı aydır yaşıyorum. Hani altı ay içerideydik biz biliyorsunuz.
Hı hı.
Ona rağmen çok şiştim. Bir an önce inşallah ülkemiz eski günlerine geri döner.
Oradayken oradayken burayı bu şekilde tahmin ediyor muydunuz?
Yok ya, nerede tahmin edeceğim? Ben orada Acun abi anlattı işte, bir şeyler söyledi konseyde. Ben dedim sınırlar kapatıldı dedi. Sınırlar kapatıldı dedikten sonra ben olayın bu kadar ciddi olduğunu anladım. Ama şimdi biz tabii orada yarışma heyecanı falan filan koşuyoruz, açlık falan. Yine ben böyle bir şey olacağını düşünmedim. Buraya geldikten sonra anladım.
Bir geldiniz herkes maskeli insanlar.
Ya yine yazın iyiydi biliyor musunuz? Şimdi daha kötü artık. İnsanlar işte bu mekanların, perakendecilerin falan kapanmış olması çok kötü ya. Allah kolaylık versin. Allah en çok şu anda restoran ve perakende işi yapanlara kolaylık versin. Çok zor işler yani. Çok arkadaşım var işletmeci. Hepsi çok kötü durumda yani. İnşallah bir an önce toparlanır. İyi seneler tekrardan.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Maskemi takıyorum ben sakın.
Dur maskeyle çekeyim.
Takmadı yazmayın yani.
Wrapped around my prison, I'm knowing how you're dreaming.